Biliyorsunuz E Y T diye emekli, emeklilikte yaşa takılanlar sorununu çözmüştük. Bu sorun Türkiye'nin yirmi yılı aşkın bir süredir karşılaştığı bir konuydu. Sevinci buruk bir sevince dönüştü.
Malatya Afet Koordinasyon Merkezi'nde açıklamalarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin, E Y T sorunu çözüldü, Sevinci buruk bir sevince dönüştü. Bölgedeki E Y T taleplerini karşılıyoruz. E Y T'de hiçbir hak kaybı yaşanmayacak. Kimsenin herhangi bir hak kaybı olmayacaktır dedi.
Bölgemizde de E Y T ya da diğer e, emeklilik normal e, aşamalardan geçerek emekli olmak isteyen yurttaşlarımızın bu taleplerini karşılıyoruz. Bu çalışmalarımız bizim e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun çalışmaları devam ediyor. Bu konularda da kimsenin herhangi bir e, kaybı, hak kaybı olmayacaktır. Onun bilinmesini isterim. Tabii e, bilhassa esnaflarımızla e, ilgili e, Sayın Genel Başkan Pendevi Bey'in dile getirdiği talepler var. Onların üzerinde çalışıyoruz. Yani e, hiç kimsenin hak kaybına maruz kalmayacağını e, altını çizmek isterim. Buralarda herhangi bir gecikme olduğu zaman da onlar telafi edilecektir. Hiçbir gecikme, hiçbir hak kaybı e, söz konusu olmayacaktır.